Merhaba sevgili dostlar, ben Erkan Erten. Bugün uzun süredir aklımızda olan ama gidemediğimiz Karaburun'a gidiyoruz. Yanımızda her zaman olduğu gibi Çeşmelog, Çeşme tarihçisi, İzmir Simirne'den itibaren tarihine hakim olan, Çeşme'nin bütün yerlerini gezen, tozan, ee, Çeşme tarihçisi demiş miydim?
Komple tabii. İkili. Evet.
Gülden Erten var.
Beşir Erten.
Şirin Erten var, evet. Ufak ufak gidiyoruz tabi, bildiğiniz gibi kanal şu anda dört yüz altmış kişi oldu. bin kişiye doğru gidiyoruz. İnşallah bin kişiye de daha fazla oluruz. Ben de biraz masraf ediyorum kanalımla ilgili. Tripod aldım bir tane, <laughs> selfie çubuğu aldım. Paraya kıydık. Prodüksiyon büyüyor arkadaşlar. Neyse, yolda görüşürüz. Bugün yolculuğa Kia ile gidiyoruz. Çünkü Kia'nın şöyle bir güzelliği var. Bir rampa, bayır, dere gördüğümde ben direkt Kia ile içine giriyorum. Ya da rampaya, bayıra direkt vurabiliyorum ama Tiguan'la bunu yaptığımda arıza lambası yakıyor. Ee, diğer araçlarda da zaten Chrysler ya da Mercedes'te olmaz. En temkinli, en güvenli araç Kia. Kia ile gidiyoruz bugün. Biraz fazla yakacak ama olsun. Daha önce Karaburun'a gittin mi hiç?
Gittim. Orada da hikaye var.
E niye gidiyoruz sen gittiysen?
Ama fi tarihinde gittim. Ee, on bir yaşında galiba okulumuzun yaz kampı vardı orada.
bin dokuz yüz on iki.
Yok, bin dokuz yüz iki.
Heh, tamam, pardon.
Karıştırıyorsun. Şey ne denir o?
Yaz kampı mı?
Evet, yaz kampı.
Karaburun'da yaz kampı mı yapıyorlardı?
Evet, okulumuzun. İşte şey, e, hazırlıktan sonra yabancı dili, İngilizceyi daha da hızlı öğrenebilmemiz için.
Karaburun'a mı götürüyorlardı?
Evet, Karaburun'un özel yerleri.
Yabancı dil İngilizce öğrenmek için Karaburun'a mı gidiyordunuz?
<laughs> Geliyor bir şey şimdi ama.
Ne bileyim, İngilizce kampı için Karaburun'a.
Hayır, zaten İngilizceyi öğrenmiş oluyorduk oraya gittiğimizde. İsteyenler gidiyordu. Ne denir o?
Karaburun'da niye İngilizceye ihtiyacınız vardı?
Karaburun'da İngilizce ihtiyacımız yoktu. Şey, bundan sonraki programlarını muhtemelen tek başına seyahat edeceksin. Yani neyse gittik. Ee, ama işte herhalde ilk takıntılı olduğumu orada öğrendim. Ben bir hafta sonra aileler ziyarete geldiğinde bizimkilerin arabaya binip vın eve geri döndüm Çeşme'ye.
Kaçtın değil mi? Benim gibiymiş sen.
Ya şeyi keşfettim. Metal o yemek kapları var ya, bölmeli olanlar.
Tamam.
Mesela onda yemek yiyemiyorum ben.
Ha, karavana.
Evet.
Askeriyedeki gibi.
Ha, ee, zorlandım zaten.
Sen askerde çok zorlanırsın. Anladım.
Bayağı zorlandım.
Tertip.
Zorlandım da döndüm geldim. <laughs> Ne denir o? Ee,
Kolum ağrıdı. Şunu dur ya.
Evet, anlat.
Anladım. İşte takıntılarımı orada gördüm. Çok eğleniyorum insanlarla bu arada, arkadaşlarımla, ama bir odayı on yirmi kişiyle paylaşmak ızdırap benim için. Tek başıma yatmam lazım falan. Neyse, aileler ziyarete geldi. Millet çocuklarına sarılıyor, öpüyor. Bay bay. Arkadaşım da çok yakın arkadaşım da ikimiz.
Travma geçiren bir çocuk var arkada değil mi?
<laughs> Evet, ikimiz var ya, sırt çantalarını pır arabaya. Allah annemden ne azar işitmiştim. Kalmayacaktın da neden geldin de, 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 bütün yaz onu tabii ki canım.
Paralı mıydı kamp? Ha.
Çok eğlenceliydi. İşte şey dans gösterileri falan hazırlıyorduk her akşam. Her şey keyifliydi de işte takıntılarla ilk orada karşılaştım.
Dans gösterileri şey Aydın, Efe Zeybek filan falan değil mi yani?
Hayır canım, şeydi.
Latin dansları değil ama.
Aa, hatta bizim grubunki şeydi. <laughs> If you're happy and you know it, clap your hands falan bunlardı.
Ha, İngilizce bir tek orada lazım oluyordu.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, takıldı İngilizceye. Takıldı. Evet. Bir tek orada lazım oluyordu.
Karaburun'un spesifik yerleri nelerdir?
Hatırladığım kadarıyla
Karaburun'da spe- mesela diyeceksin Karaburun'da şu yenir. Karaburun'da şurası gezilir. Karaburun'da şu vardır.
onu işte sen götürmediğin için bilemedik. Anlatsana hikayelerini, kendi hikayelerini.
Allah sabır ya Rabbi.
Kendi hikayelerini anlatsın bakalım. Kaç defa Karaburun yolundan geri döndük. Beyefendi istemedi çünkü.
Daha önce Çeşme'de bir fırtına oldu. Sel felaketi oldu. Acayip bir yağış oldu. Biz de ertesi gün o onu eklemedim, evet.
O tabii tabii. Uzaylılar indi hatta otobana. <laughs> Evet evet.
Ertesi günde Karaburun yoluna düştük. Karaburun yolunda dedim ki ya ulan arabada mazot da çok az. E, mazot alacak yer de bulamadık. Dedim ki ya şimdi tek başıma olsam zor, kolay da. E, ama çoluk çocuk var. Yağmur yağdı, bir şey oldu. Ondan döndük.
O önce hatırlayamadığını da ben anlatayım sana.
Şunu açayım biraz daha.
Karaburun yolunda nedense bir fenalık geldi sana yine.
Bunu. Hayır hayır.
Ha böyle dağlar üstüne üstüne geldi. Ben hatırlatayım sana.
Aile içi yüzleşme oldu bu ya.
<laughs> Evet.
Ya Karaburun videosu.
Acaba biz Karaburun'a gitmesek mi?
Şu anda bütün takipçiler rakı koydular. Allah cezasını vermesin diye.
Evet. O, onda da döndük geri. İstemedi. Yani sadece tek takıntılı ben değilim.
Evet sevgili takipçi, Karaburun'a doğru gidiyoruz ve aile içi yüzleşme devam ediyor.
Bakalım başarabilecek miyiz bu defa varmayı?
Gideriz gideriz Allah izin versin.
İnşallah. Gülbahçe'de gidiyoruz.
Ne güzel camiymiş ha.
Evet. Turkuaz. Güzel bir parlament bu.
İlk olarak yolumuzun üstünde Mordoğan varmış. Mordoğan'a girdik. Şimdi bir orman yolundan gidiyoruz. Yani evlerin arasından filan falan. Burada bir şeyler atıştıracağız. Mordoğan'da bir hikayen var mı?
Yok. <laughs> Şanslısın ki yok.
Sağda indirelim seni o zaman.
<laughs> Tamam, seve seve.
Çeşmelok değil miydin sen ya? Değilsin, anladım.
Bilmiyorum arabanın için.
Sağa dönelim. Ardından sola mı dönelim dedi.
Kuzey yönünde ilerle. Evet, sol dedi galiba.
Bakalım. Evet, sola dönecekmişiz.
Panoramik deniz manzaralı var.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Bağırma. Bağırma milletin içinde.
O satılık. Daha böyle ne kadar büyük yazılabilir acaba? Yani imkansız, <laughs> görmeden geçmem.
Satamamışlar demek ki.
Evet.
Üç kuruşmuş, alsak mı? Hop. Dur, sakin ol yabancı.
Hoppa.
Aa, vallahi çok güzelmiş burası.
Dur ben de çekeceğim.
Hakan Pide.
elli metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Aa, burası merkezi bu işin. Tamam, şöyle bir yere çekelim.
Evet, geldik. Mordoğan. This is Mordoğan.
Ha, İngilizcen şimdi işe başladı. Buraya gelince.
Sağa dönün.
Bak.
Ardından
Mordoğan'ın plajları önemliymiş. Bir de yetmiş çeşit farklı mor çiçek varmış burada. Buranın özelliği o Mordoğan ismi oradan geliyormuş. yetmiş çeşit farklı mor çiçek varmış burada.
Tam yerine geldik o zaman. Mor diyorsan tamam.
Mordoğan'ın hikayesi oymuş. Şimdi gideceğiz, bir yerde bir şey yiyeceğiz. Hadi let's go. Çok güzelmiş.
Evet, çok şeker.
Merhaba kedi. Gel Şirin. Max'i evde bıraktık ama peşimize bir tane takıldı.
Gel.
Hadi gel. Max'in kokusunu aldı herhalde.
Evet.
İnsanlar sabahtan almışlar biralarını, oturuyorlar.
Gel oğlum.
Gel basma babacığım öyle.
Gel baba.
Urla'ya benziyor Gülden.
Urla'dan bir tık geri.
E yiyelim.
Self servis işte bizim.
Oturalım mı?
Var mı acaba?
Ha? E içeride oturalım.
Yemeği.
Burası şey yapar. Sıcak gelir. Valla Pablo Artisan Cafe diye bir yere geldik. Çok iddialılarmış Pablo Burger'de. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Şöyle bir yer. Bu arada manzaramız da bu. Kafemiz de bu.
Bye bye, bye bye, ciao ciao.
Hamburgerlerimiz geldi. İçecekler de gelsin bakalım. Ne kadar iddialı göreceğiz. Şöyle. Şöyle Pablo. Vallahi harika bir yemek yedik. Şimdi de Gülden çok sever. Beleş lokma. Böyle hayrat lokmalar vardır. Şimdi bir tane varmış burada, oraya gidiyoruz. Şansımıza. Lokma alacağız mı?
<laughs> Lokma canavarları. Lokma çetesi. Kaçar mı?
Hayrat lokma alacağız şimdi. Şuradan alalım bir tane. Kolay gelsin. Bir tane alabilir miyiz? Kalmadım. Hiç şansımız yok. Kolay gelsin.
Çete lokmasız dönüyor.
Şansıma tüküreyim. Kalmamış.
Elimiz boş. Geçen sene de camide, geçen sene de Çeşme Camii'nde kaçırmıştık.
Yalana yalana da izledik yiyenleri yani. Ya geçen yıl da dedik ki hayrat lokma çekti canımız. Dedik ki ya hayrat lokma nerede var? Çeşme Camii'nin orada. Hadi Çeşme Camii'nin oraya gittik. Baktık kalabalık. Allah dedik, lokma dağıtıyor. Meğersem cenaze varmış. Biz de lokmacı arıyoruz böyle. Bakınıyoruz.
Camide.
Rezil olduk. Cenazenin içine düştük.
Oo. Şirin, şirin.
Hadi, hadi gidiyoruz.
Sakın ha.
Sakın. Şimdi bak böyle şeyler komik değil. O videolarda önce kurgu yapıyor. Anlayan kişi bilmiyormuş gibi davranıyor. Tamam mı?
Ah vallahi Karaburun'da Karaburun'muş ha, çok güzelmiş. Tabii karşıları doğramışlar bak, her taraf bina. Kiralık. Ha, araba girdi mi? Biz giremiyoruz ha. Kovalayan yakalar vazgeçme, müthiş. Şirin gel bakalım.
Hadi oturalım bari.
Ha, İzmir Kordon gibi şey yapmışlar. Çok güzel olmuş. Evet Gülden, anlat Karaburun'u.
<laughs> Sen başla. Ben devam edeyim.
Ne anlatacağım? Çok güzel ama şeye benziyor. Hakikaten İstanbul'daki Karaburun'a da benziyor. Yani tam böyle Karadeniz çıkışı gibi. Çok güzelmiş ama yani şu evler falan şöyle gözüküyor mu?
Şansımıza hava çok güzel.
Şu bak mesela tepedeki evler falan falan tam böyle şey. Ha, ne örneği vereceğim? Ee, ne örneği vereceğim? Polonya değil. İtalya'da mı Fransa'da mı tam böyle kayanın üstüne oyulmuş evler vardır. Onlar gibi çok güzel.
Ya o evlerin manzaraları hakikaten şahane. Baksana.
Şöyle göstereyim. Bak kayanın üstüne manzara da şu. Bütün Ege. Bu arada şöyle tam karşısı o var ya, D Y P Kırat gibi parmağım öyle çıktı yani. <laughs> İleri. <laughs> Tam karşısı yani tam çaprazı Dalyan oluyor. Yani tekneyle gelmiş olsak düz basıp bir buçuk iki saatte gelirdik buraya.
Bak denizin mavisinin rengi nasıl değişti Çeşme'den sonra.
Ha tabii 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 tabii.
Burada daha koyu lacivert, bayağı koyu.
Evet. İşte Karadeniz Marmara ayrımı gibi ya.
Ne alakası var Karadeniz?
Sizin blog nerede? Blog sayfanız var mı?
Var var.
Nerede?
Evde.
Allah'ım sabır ya.
Denize doğru tutarak kahve fotoğrafı çekme fikri nereden geldi? Sürekli yapıyorsun.
İçimde.
Bir gün beni de denize tutacak böyle fotoğrafımı çekecek.
Evet. Öyle bir hile arıyorum. Hani bir perspektifi ayarlarsam tutacağım. Beyefendi, beyefendi.
Ha.
Kendi YouTube kanalınız var diye kendinizi bir şey zannetmeyiniz.
Estağfurullah.
Geçen gün Şirin YouTube kanalı açmaya karar verdi.
Benim değil, izleyicilerin YouTube kanalı. Oo, altmış bin takipçi geldi.
İzleyicilerin seni var etti değil mi?
Evet.
Yalnız sana kötü bir haberim var.
Ha.
Kızın YouTube kanalı istiyor. Geçen gün bana açar mısın beraber video çekelim dedi.
Şirine
Evet, rakip olabiliriz her an sana.
olur. Gezi vlogları mı yoksa Roblox videoları mı?
Evet. Gezileri Roblox'tan arasında gezileri serpiştiririz.
Ee, yeme içme gezme.
Sen böyle çekerken arada biz de kaynarız. Biz de çekeriz.
Ee, süper. Hassiktir güle güle. Çok da demek ki misafir sevmiyorlar. Devam edelim. Sındırgıç fenerimiz. Sındırgıç fenerine mi gidiyoruz?
Evet.
Sındırgıç feneri diye bir yere gidiyoruz. Şimdi ta ormanın içinden filan falan böyle dağlara tepelere çıktık. Muazzam güzel bir yerdeyiz. Sarpıncık feneri işaretledik. Böyle bir yere soktu ya. Yani bu kadar değerli bir turistim, yani turistik yerin yolu bu mu ya? İnşallah yanlış yola girmişsinizdir yani. Şaka gibi.
E, berbat. E, herhalde bu değildir. Yanlış yoldayız. Evet, yanlış yoldayız yani. Zannetmiyorum.
Evet, şuradan gideceğiz.
Paniklemem normal mi şu an?
Yok yani panik diyeceğim ya.
Ben panikledim.
Ya ne olacak, bir şey olmaz.
Uçurumun tepesindeyiz artık.
Lan aşağı mı uçacağız Allah Allah.
Da derken.
Tövbe yarabbim.
Dur yavaş.
Ya şaka gibi ama inanılmaz yollardan geçtik ve Sındırgıcık fenerine geldik. Muazzam bir yer burası. Şöyle ki yani geçtiğimiz yollar, ben herhalde kaybolduk dedim. Acayip bir, çok acayipti yani yollar. Şimdi geri döneceğiz tabii Çeşme'ye gitmek için. Ama korkunç bir yolla, yani acı, izah edemiyorum size yolları. Yani bir Asos'ta bunu yaşamıştım doksanlı yıllarda. Onun yolları çok berbattı. Bir de burası korkunç kötüydü. Ama muazzam bir yere geldik. Emektar Kia ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi sana? Başka arabayla gelseydik buralara çıkamazdık, geçemezdik.
Dur ben de video çekmek istiyorum.
Gel. Harika bir yer ya.
Bu arada telefonlar Yunanistan hattına bağlandı. Dedik ne alaka Yunanistan? Şurası Midilli Adası. Şurası da şurada gözüken adada Sakız Adası. Yani Yunan adalarının tam ortasındayız. Şu karşısı Midilli. Şöyle dönüyoruz. Hop. Şu da Sakız. Ondan dolayı telefonlarımız Greece hattına geçti. Salman mı burası? Salman Köyü mü?
Evet, Salman'mış.
Baksana şuradaki yayında ya. Müthiş. Çok güzelmiş. Merhaba canım. <laughs> Allah selamet versin.
<laughs>
Şimdi Google haritalar bize iki tane seçenek, daha doğrusu bir seçenek sundu Çeşme'ye dönmek için. Biz de Karaburun'un tam ucunda olduğumuz için dedik ki ya yakın taraftan dönelim. iki bin yirmi iki senesi ne kadar kötü olabilir ki yol dedik. Öyle bir yollara geldik ki bin dokuz yüz seksenlerde bile bu kadar kötü yol yoktu yani.
Gittik anneciğim, gidiyor.
Şimdi asfalta çıkıyoruz. Ondan sonra Mıcır'a düşüyoruz. Mıcır'dan başka bir yere. Yani burası Karaburun. Karaburun'un diğer tarafından, sırt tarafından gidiyoruz. E size fotoğrafını atarım buraya bir yere. Sırt tarafından gidiyoruz. Korkunç mıcırlı kaya kaya falan gidiyoruz yani, şaka gibi. Ya Google özellikle demiş ya kardeş bok yeme şuradan devam et diye. Evet, Kara Reis İzmir filan falan. Çeşme'ye gideceğiz. Biz düz devam edeceğiz demek ki.